Evet. Bir tane integral sorusu çözeceğim şimdi burada. Ee, şuradan bir çıkalım da. Bu soruyu ne zaman yazmıştım? <clears throat> Şubat'ın ortası gibi olması lazım. Canım sıkıldı bir gün. Dedim lan ben niye soru yazmıyorum? O kadar çalışmışlığımız, kaynak bitirmişliğimiz var. Dedim bari bir işe yarasın. Bir tane böyle güzel tam tıkırında bir integral sorusu yazdım. Ha, ÖSYM tarzı mı? Bence ÖSYM tarzı. Baktığın zaman birçok kazanım bulunduruyor içinde. Hani parabol denklemi yazmadan tut da integralde alanda pratik hesaba kadar hani çoğu şey var içerisinde. Şimdi bakalım beraber çözmeye çalışalım bu soruyu. Önce bir durdurun. Kendiniz yapmaya çalışın. Hani bunu da yapamazsan siktir gitti zaten. Ee, olur da yapamazsan buradan halledelim. Şimdi uygun tanımalarında tanımlı fx parabolü verilmiştir. Boyalı bölgenin alanları sırasıyla K ve L birim karedir. Tamam. Yeşil renkli bölgenin alanları toplamı mavi bölgenin alanları ise yarısına eşittir. Yani diyor ki yeşil renkli bölgenin alanları toplamı, mesela şuralara S S dediğim zaman mavi renkli bölgenin alanının yarısına eşitmiş. Burası dört S mi oldu? Yani toplamda iki S'e iki S vermiş olduk buraya. Şimdi bir parabolde bir alan hesabımız vardı pratik. <clears throat> Burada dışarısı S ise içerisi iki S, iki S oluyordu hatırlarsanız. O yüzden buralara yazdık. Şimdi parabolü bölen doğru, yani şu doğrudan bahsediyoruz. Simetri ekseninden geçmektedir. Yani parabolün simetri ekseninden geçiyor ki bu da iki noktası zaten oraya vermemiş ama vermesine gerek yok. Bizden nereyi istiyor? L eksi K, yani L dört S eksi K iki S altı birim kareymiş. Buradan iki S'in altı ve S'in üç birim kare olduğunu buluruz. Yani burası dört S ise L bölgesinin alanı on ikidir. O yüzden şimdi şurası iki birim kare, şurası altı birim kare. Şey pardon, iki birim, altı birim olacak ki alan on iki olsun. Şimdi baktığımız zaman burada eksik olan neresi var şu anda? Pek bir yer yok gibi ya. Şunlar dursun da yine. Tamam. Şimdi bize ne istiyor? F dördü sormuş. Şu fx'in grafiği. Zaten anlaşılacağı üzere.
Bakalım. Bir parabolün denklemini yazmaya çalışalım. Şimdi fx'imiz a çarpı x eksi ikinin karesi artı altı. Çünkü şu altı k oluyor. iki de simetri eksen olduğu için bu şekilde. Bizim a'yı bulmamız lazım. A'yı burada nereden bulacağız? A'yı da şuradan tabii ki de. bir ve üç vermiş. bir yazdığımızda sekizden geçiyorsa a çarpı eksi birin karesi artı altı eşittir sekizmiş. Buradan a artı altı eşittir sekiz. A'yı da iki bulmuş oluruz. Yani bizim fx'imizin denklemi iki x eksi ikinin karesi artı altı biçiminde olacaktır. Buradan da f dördü bulacağımız zaman iki çarpı ikinin karesi artı altıdan sekiz artı altıdan cevabımızı on dört işaretlemiş oluruz. Dediğim gibi birçok kazanım içinde bulunduran bir soru. Bence hani ÖSYM'nin de sorabileceği tarzda bir soru. O yüzden <clears throat> burada çözeyim dedim. Umarım güzel olmuştur. Bu kadar. Hadi görüşürüz.